Herkese merhabalar. Bu videomda yay burçları için 29 Eylül tarihinde gerçekleşecek Koç dolunayını yorumlayacağım. Başta yükselen yay olmak üzere ay yay, güneş yay ve yay stelyumunuz için dinleyebilirsiniz. Sizler bu dolunayı 5. evinizde deneyimleyeceksiniz. Dolunayın genel yorumunu başka bir videomda yaptım. O videonun linkini aşağıya bırakıyorum. O videoyu da dinlerseniz bu dolunayın temasını daha detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz ve kendi yorumunuzla da birleştirdiğinizde daha detaylı bir resme hakim olabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi sizler bu dolunayı 5. evinizde deneyimleyeceksiniz. 5. eviniz nedir? Çocuklar, tatil, hobi, hobilerden kazandığınız para, spor, tatil yerleri, akademi, spekülatif konular, borsa, altın, gösteri dünyası, her türlü eğlence alanları, çocuklar gibi anlamları var. Şimdi burada deneyimlediğiniz bir dolunay tüm bu konularla ilgili bir durumun açığa çıkacağını gösteriyor ve burada siz zihninizin çok keskin çalıştığı bir zaman dilimindesiniz ve bir sorunu kökünden çözebilmek için gerekli cesarete sahipsiniz. Ve bu dolunay sizin yükseleninize, güneşinize ve ayınıza çok güzel bir 120'lik verdiği için sevgili yaylar, sizler için hayırlı bir dönem olacaktır. Dolunayın kendisi çok yere temas etmeyen bir dolunay. O yüzden burada biraz tek başınalık söz konusu. Genel yorumda da bunu anlatmıştım. O yüzden biraz tek başına durabilme cesaretini göstermemiz gereken bir dönem. Ama sizin dediğim gibi yükseleninize, ayınıza ve güneşinize ve hatta stelyumunuza güzel bir 120'lik verdiği için sizler için güzel bir dönem. Birinci eviniz yükseldiği için de aslında bu dönemde kendinize yönelmenizi ve kendinizin de kendinizle ilgilenmeniz için yani kendiniz ilgi ve alakayı kendinize göstermeniz gerekiyor ve biraz kendinizle ilgilenmenizi gerektiren durumlar açığa çıkabilir. Bu dolunayda. Benim yükselen yaylar için yorumum bu. Umuyorum hepimiz için, tüm yükselen güneş, ay, yaylar için doğru şeyler hakkında cesaret gösterebildiğimiz ve adil olabilmek için cesaret gösterebildiğimiz bir dolunay olur. Sevgiler.